Herkese merhabalar. 6. sınıfa hoş geldin Tonguç evladım benim. Seninle beraber 6. sınıf matematikte hangi konular var ona bakacağız. Biliyorsun bu sene müfredatımız değişti ve yepyeni bir seneye hazırlanıyoruz. Yepyeni bir seneye giriyoruz ve burada da gerçekten de Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni maarif modeline uygun bir şekilde konuları işleyeceğiz. Neler var peki ünitelerimizde? 6. sınıf matematik zor mu, kolay mı? Gel seninle beraber bakalım Tonguç evladım benim.
Zor mu hocam?
Hayır, zor değil, merak etme. Çalışana her şey kolay bir kere ve zaten bildiğimiz için konuları şimdiden ve nelere çalışacağımıza dikkat edeceğiz. Şimdi sana göstereceğim, hepsini teker teker anlatacağım ve bunlara dikkat edersek zaten 6. sınıf matematikte en iyi notları alacağız. Bütün yazılılarda da en iyi sonuçları alacağız. Hiç merak etme diyorum. Bir kere toplamda 7 tane ünitemiz var. Sayılar ve niceliklerle başlıyoruz. Bunun ilk kısmını yapıyoruz. Ardından istatistiksel araştırma süreciyle devam ediyoruz. Sonra sayılar ve niceliklerin ikinci kısmını yapıyoruz. Ardından veriden olasılığa, ardından geometrik şekiller, ardından da işlemlerle cebirsel düşünme ve dönüşümler konusuna geliyoruz. Ve en son olarak da geometrik nicelikleri yapıyoruz Tonguç Erhan Bey. Koltuğunu dik konuma getir, emniyet kemerini bağla ve uçuşa başlayalım. Hadi bakalım seninle beraber. Bir kere sayılar ve niceliklerin ilk kısmında Tonguç Erhan Bey'im çarpanlar ve katları göreceğiz. Ardından bölünebilme kurallarına bakacağız. Ardından asal sayılar ve asal çarpanlar kavramına bakacağız. Ve ortak katlar ve ortak bölenlerle bu işi bitireceğiz. Zaten asal sayılar deyince şimdiden aklına gelsin. 2, 3, 5, 7'yi mutlaka bil Tonguç Erhan Bey. Bunlar karşımıza çok gelecek ve seninle beraber bütün bu konuları işleyeceğiz. Ardından İstatistik konusuna geleceğiz Tonguç Erhan Bey. Burada araştırma sorusu oluşturma, veri görselleştirme, özetleme, istatistik sonuçlarını yorumlamaya bakacağız Tonguç Erhan Bey. Burada da aslında grafiklerin üzerinde duracağız. Yani işte çizgi grafiğidir, daire grafiğidir. İşte böyle grafikler yapacağız seninle beraber. Şunun payı bu kadar, şunun payı bu kadar. A, B, C diye mesela en fazla paya sahip C gibi konuşacağız ve bunları yorumlamayı öğreneceğiz. Ardından sayılar ve niceliklerin ikinci kısmında ondalık gösterim konusuna başlayacağız. Yani gerçekten de matematiğin temel konularına bakacağız Tonguç Erhan Bey. Uzunluk ölçme birimlerine bakacağız. İşte metredir, desimetredir ve benzeri. Kesirlerle toplama çıkarmaya bakacağız Tonguç'um. Çarpma bölmeye bakacağız. Kesir problemlerinin nasıl çözüldüğüne bakacağız ve ondalık gösterimlerle toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerine bakacağız seninle beraber ve yüzdeler konusuyla, ki çok önemli bir konu bu. Gerçekten karşımıza, hayatımıza da çok çıkıyor. Bunları bitireceğiz evladım benim. Peki ardından dördüncü ünitemizde olasılık. Veriden olasılığa konumuzda gerçekten de yepyeni bir konu bu. İlk defa göreceğimiz konulardan bir tanesi aslında, böyle hani sağlam bir şekilde göreceğiz. Gözleme dayalı tahmin etmeye bakacağız olasılık konusunda. Olasılık konusunu daha önceden 5. sınıfta ilk kısmına giriş yapmıştık ama burada birazcık daha farklı bir açıdan bakacağız. Deneysel olasılığa bakacağız. İşte zar atma, işte para atma gibi deneylerle olasılığa bakacağız. Ardından da Tonguç'um geometrik şekillerde doğruda ve üçgende açılar, dörtgenler ve çokgenler konularına bakacağız seninle beraber ve buradaki açıların mesela yöndeş olduğuna bakacağız. İşte buradaki açıların iç ters olduğuna bakacağız gibi bazı özel kavramları öğreneceğiz Tonguç Erhan Bey'im. Dörtgenler ve çokgenler konusunda da Özel çokgenleri, düzgün çokgenleri ve benzeri öğreneceğiz seninle beraber. Aynı zamanda cebirsel ifadeler ve örüntüler konusunu işledikten sonra da 6. ünitede ardından algoritma konusuna tekrar devam edeceğiz. Zaten 5. sınıfta bir giriş yapmıştık. Şimdi 6. sınıfta yeni müfredatla beraber algoritma konusunu birazcık daha şekillendireceğiz diyorum ve en son olarak da geometrik şekillerde alan ölçme birimleri, işte metrekaredir, dekardır ve benzeri, desimetre karedir, kilometre karedir, paralel kenar ve üçgenin alanının nasıl hesaplandığını, işte taban çarpı yükseklik ve bu da taban çarpı yükseklik bölü 2'den hesaplanıyor. Ardından da çemberin uzunluğu, çemberin çevresinin işte 2 çarpı pi çarpı r olduğunu seninle beraber öğreneceğiz. Çemberin uzunluğu çemberin çevresi demek. Seninle beraber bunlara bakacağız diyorum ve hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu artık ödüllü sayfa olarak değerlendiriyoruz. Mutlaka bu videoyu beğenmeyi unutma ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bu sene süper geçsin inşallah. Hadi bakalım, görüşmek üzere.